Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cam güzellerini göstereceğim arkadaşlar. Elimde kalan cam güzellerinin türlerini. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle katlı cam güzeli var elimde. Fuşya rengi. Şu şekilde göstereyim. Şöyle dolgun, gayet canlı bir çiçek. Şu da yine fuşya renginde. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok güzel. Katlı olan. Buradan göstermek istedim daha net görünsün diye arkadaşlar. Şurada da yine cam güzelim var. Aynı şekilde. Şurada da var ama pembe renk olması lazım. Çiçeği hala açmamış ama şöyle çiçeğini göstereyim. Ya da turuncu olması lazım. Yani tam şu an açılmadığı için ben de bilemiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Katlı bu da. Katlı cam güzeli. Şöyle bir tane elimde yerli olan var. Cam güzeli tek katlı, katsız. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Şunlar kargolanacak birazdan arkadaşlar. Hatay'a gidecek. Rüveyda Gül Hanım'ın katlı çiçeği. Bir de şunu almıştı. Katsız cam güzeli. Şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle şunları ayırıyorum kenara. Bunlar birazdan kargolanacak. Elimde olanlar şunlar arkadaşlar. Şurada bir yabancı türüm var. Bu da cam güzeli ama şöyle göstereyim şunu da. Kırmızı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Eğer almak isteyen olursa arkadaşlar bana bugün ulaşmanız gerekiyor. Yani kargolamam lazım bunları. Alan olursa bana mesaj atabilirsiniz. Numaramı yazacağım. Bu şekilde katlı cam güzelleri. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane katlı cam güzeli var arkadaşlar elimde. Bir tane de şöyle tek katlı cam güzeli var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eğer almak isterseniz bana bugün ulaşmanız gerekir. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.